İlk ekmeği yersen yağ sürme onu. Bol gözleme zaten. Sonra gidersin. Gözler değil. Günaydın değerli takipçilerim. Hayırlı pazarlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi gözleme yapıyorum arkadaşlar sabah kahvaltısına. Bugün bir pazarım var. Pazar günde arkadaşlar sabah kahvaltısına bir de misafirim var. Dedim ki gözleme yapayım size. Gözlemelerimiz patatesli gözleme. Üşenmek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patatesli gözlemelerimiz mis gibi. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Yeni gelen arkadaşlar. Şöylece patatesimi rendeledim. Üzerine pul biberimi attım ve acılıcı da yaptım.
Şurada tuzum vardı elimin altında. Evet arkadaşlar, patatesimizi şöyle biraz da tuz atıyorum. Hamurumda tuz var zaten. Top olan patatesleri şöyle hafif dağıtalım ve hamurumu şu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Gözleme yapmasını bilen arkadaşlara söylemiyorum. Bilmeyen arkadaşlar, yeni e, arkadaşlara bir hamur nasıl yapılır, gözleme nasıl yapılır diye düşünmeyin arkadaşlar. Çok kolay ve pratik bir şekilde evde, mutfakta bu kadar büyüklükte bir gözleme nasıl yapılır arkadaşlar. Patateslerimi kaynattım ee, ve arkadaşlar hazırladım, onları soydum, hamurumu yoğurdum o arada. Hamurumun içerisinde ne var değerli takipçilerim? Un, su, tuz, maya arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Hamurumun mayaya gelmesini beklemedim. Arkadaşlar sizlerin beğenileri, yorumları çok değerli, çok kıymetli. Kanalımın, köylü kanalımın büyümesi demektir değerli takipçilerim. Şöylece yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Ve hamurumuzu şöyle çekiştirerekten katlıyorum. Evet arkadaşlar, her yerde göremediğiniz, sadece bazı yerlerde yapılan gözlemelerin daha iyisi ve daha doğalı evde nasıl yapılır değerli takipçiler. Görüyorsunuz, bakın mis gibi patatesli gözleme bugünkü tarifimiz. Şimdi arkadaşlar oklavamızla şöylece alalım ve ocağımıza doğru gidiyoruz. Bu ocağımızda burada evde nasıl yapılmış şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ocağın tarifini sık sık veriyorum ve sizlere de vereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, mutfak e, ocağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz e, bir e, baklava tepsisi, normal bir tepsi de olabilir. Tepsinin köşelerinden e, kestirmiştim arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Sert kalın bir tepsi arkadaşlar. Ocağın üstüne koyuyorum ve istediğim gözlemeyi bak, e, üzerinde yapıyorum değerli takipçilerim. Roday Montap e, yabancı yazmış, okuyamadım. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Roday diyor arkadaşlar. Hoş geldin kanalıma ve bir merak yabancı daste demiş. E, çok sağ olun. Tabii ki ne dediğinizi anlayamıyorum. Arkadaşlar beğenileriniz kanalımın büyümesi demektir değerli takipçilerim. Görüyorsunuz bakın gözlememizi ocağa attım ve çevireceğim hemen. Fazla bekletmeyelim. E, gözlemeyi fazla bu şekilde bekletmeyelim arkadaşlar.
Hemen çevirelim. Görüyorsunuz rengi bu şekilde olur olmaz çevireceğiz ve yağlayalım. Bir fırça yardımıyla arkadaşlar hemen şu şekilde gözlememizi yağlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük bir gözleme yapıyoruz. Küçük bir gözleme değil, tavada değil, evde, mutfakta nasıl böyle bir gözleme yapılır. Ve gözlememizin altını da hemen çevirelim bu arada. Orayı da yağlayalım arkadaşlar. Şu an üç yüz yirmi kişi var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma değerli takipçilerim. Ortaya karışık kolay gelsin demiş. Hoş geldin, sefalar getirdin kardeşim. Kanalıma şenlik verdin değerli takipçilerim. Gözleme arkadaşlar evde kolay bir şekilde yapılır. Hamuru dediğim gibi yeni gelen arkadaşlara tekrar söylüyorum. Un, su, tuz, maya arkadaşlar. Fazla bir maya koymadım ve diğer hamurumu açacağım bu şekilde. Allah. Şimdi bu. Şimdi arkadaşlar e, hamurlarımı ben hazırlamıştım ve sizlere de şimdi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle tezgahımın üzerine bir toparladım ve unumu atıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maya hemen kendine gelmeye başlamış. Gözlememize bakalım. Gözlememiz ne alemde? Gördüğünüz gibi fosur fosur gözleme kabarıyor arkadaşlar. Bakın. Altını bir bakalım. Evet arkadaşlar. Kızarmak üzere hemen çevireceğim. Evet şuradan bir bakayım. Günaydın ablam demiş Medine Fidan'ın yaşantısı. Arkadaşlar Medine Fidan'ın yaşantısı kanalına abone olursanız kardeşim için çok önemli, çok değerli, değerli takipçilerim. Şöylece arkadaşlar şöyle alayım kamerayı biraz. Şöyle çevirdim ve ocaktakini arkadaşlar unutuyorum. Hemen şöylece görüyorsunuz değerli takipçilerim, gözlemeye şu şekilde fosur fosur kabardı arkadaşlar. Ve diğer hamurumu bu arada hemen açmaya gayret göstereceğim.
Şunun kenarını bir toparlar mısın canım benim? <coughs> Aynen, onu altına değiştiriver. Şöyle kağıdını oradakini al, tekrar başka kağıt ser. Ee, arkadaşlar hemen ocaktaki pişmek üzere. Bu arada hemen onu çevireyim. Başka şeyle ilgileneceğim diye hamuru yazamadım. Bir bakayım arkadaşlar. Evet, pişmek üzere. Çok da çabuk pişiyor arkadaşlar bu şekilde. Sizlerle arkadaşlar gözleme nasıl yapılır? Ee, video çekerken değerli takipçilerim hemen bir canlı yayın açayım bir on dakika dedim. Onun için sizlerle beraber iki üç tanesini halledeceğim arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar hamurum hemen mayaya gelmeye başlamış. Şunun üzerine örter misin yavrum? Ee, arkadaşlar hemen hamurumu ocaktakini almam gerekiyor. Bu arada yandı galiba arkadaşlar. Hemen ocaktakini alalım değerli takipçilerim. Gözlememizin biri pişmişti. Ee, ve gözlememizi alıyoruz değerli takipçilerim. Görüyorsunuz mis gibi arkadaşlar. Bir yandan da yediler değerli takipçilerim. Tabii ki kokusunu duyunca dayanamadılar. Sabah kahvaltısı açıktı millet. Görüyorsunuz arkadaşlar gözlemeye. Maşallah. Biz hemen arkadaşlar ocaktakini yazacaktık bu arada. Tabii yazamadık. Neyse. Hem
Hani yorum gelmiş.
hemen bakayım. Evet.
Abla içine ne kattın?
Ee, hamurun içinde hiçbir şey yok kardeşim. Un, su, tuz, maya ve bekletmedim. Hiçbir beklenti yok. Hiçbir bekletmedi hamur ama hemen de mayaya geliyor zaten. Ee, beklememesi daha iyi. O pişerken de kabarıyor kardeşim. Ee, hemen hamurumu yazayım bu arada. Un, su, tuz, maya. Başka bir şey yok arkadaşlar.
Gözlemenin içine ne kattın yazmışlar.
Gözlemenin içine şimdi koyacağım. Şimdi tekrar koyacağım. İçinde ne var gözlememin? Tabii yeni gelen arkadaşlar gözlemenin içini göremediler. Normal bir video çekiyordum ben. Dedim ki e, takipçilerim benim e, bir de canlı yayında şöyle görsünler, canlı canlı istedim. Ve e, zaten uzun tutmayacağım canlı yayınımı. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöylece yazarken de tam çekemiyorsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Yorumlarınız çok değerli, değerli takipçilerim. Beğenileriniz kanalımın büyümesi demektir. Köylü kanalı arkadaşlar sizlerle beraber büyüyecektir inşallah. Ve sizlerle köylerde ne işler yapılıyor videolarda çekeceğiz ileriki zamanlarda değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi hamur çok çabuk açılıyor arkadaşlar. Mayaya gelirse hamur yırtılır değerli takipçilerim. Mayaya gelmeden hemen gözlememizi yapalım. Mayayı az katalım arkadaşlar.
Normal videomda mayayı, hamurunu nasıl yoğurduğumu da video olarak atacağım bu arada değerli takipçilerim.
Medine Fidan'ın yaşantısı. Sacın çok güzel abla.
Aa, evet kardeşim, saç e, bir normal baklava tepsisini kestim yazdan. Onu kullanıyorum genelde. Evet, fazla büyütemiyorum. Oklava küçük olduğu için, yer dar olduğu için. Aslında hamur daha da çok büyür değerli takipçilerim. Şöylece arkadaşlar yağımı döktüm. Ve bir fırça yardımıyla hemen arkadaşlar şu şekilde hamurumuzu birazcık yağ sürelim. Çok içerisini sürmemek şartıyla değerli takipçilerim, çok yağlı bir hamurda olmasın. Şimdi arkadaşlar hemen görüyorsunuz patatesi, patatesi hemen az önce gelen arkadaşlar şu an tabii ki e, görüntüyü gördüler ve çekildiler.
Gel şurada yiyeceğim donmuş ya.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün gitti. Bugün hiçbir şey kalmadı. Bir bunu yiyeceğim.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bekliyorlar yemeği yemek için. Tabii birileri yedi, çekildi, çayını aldı.
Eline yüreğine sağlık.
Afiyet olsun canım, hadi yiyin siz de bir yandan dermişim.
Hellim Minnoş Dünyası. Elinize sağlık Fatma Hanımcığım. Emekleriniz yine büyük azmim. Size hayranım.
Öyle mi demiş? Hoş geldi, sefalar getirdi. Kardeşim benim pul biberimi kaybettim bu arada. Aslında gözümün önünde ve hemen arkadaşlar bol pul biberli katıyorum. Ben acıyı seviyorum. Yiyenler de sevsinler arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle de biraz da tuz, fazla tuz atmayalım. Hamurumuzda tuz var. Ve hamurumu şu şekilde katladım arkadaşlar. Ve görüyorsunuz gözlemecilerde bu tarz doğal her şeyi göre göre gözleme bulamazsınız. Evinizde mutlaka kendi gözlemenizi kendiniz yapın arkadaşlar. Sabah kalkınca markete koşmayın değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde her şeyinizi ayarlayın.
Bana hoş geldin diyor ortaya karışık.
Markete gittiğiniz zaman Markete gittiğiniz zaman arkadaşlar her şey çok pahalı bu arada.
Ortaya karışık bana hoş geldin diyor. Ben hoş buldum diyor. Ondan sonra dedi aynı diyor.
Hemen birazcık yağ daha koyup üzerinize afiyet bu arada. Hastalığım geçmedi arkadaşlar ama hasta hasta.
Senin de karnınız aç.
Bugün bir pazarım var. Görüyorsunuz pazar günde boş durmuyorum. Evde satın almamak için arkadaşlar sabah kahvaltısını da hem de bir değişiklik olsun. Evde de bir tane misafirim var. Ona da e, arkadaşlar ona gitmiştim. O kıymalı pide yaptı. Tabii ben yiyemedim. Arkamdan ta eve kadar göndermiş arkadaşlar. Bu kadar yani. Şimdi ben onu gözleme ellerimle yapayım dedim. Onun için. Şöylece arkadaşlar hemen atalım. Gözlememizi ocağa götürüyorum.
Götürüyorum.
Bakın arkadaşlar, e, tenekeyi söylemiştim. Bu teneke biraz kalın gördüğünüz gibi şöylece. Ocağın dört ocağını da yaktım arkadaşlar. E, ve sizlerle beraber gözleme yapıyorum. Başka bir şeyler de yapıyorum arkadaşlar. Üzerinde her şey oluyor.
Değerli takipçilerim, bir tane daha yapacağım ve sizlerle şöylece görüyorsunuz mayayı gelmek üzere. Hamur o kadar çabuk geliyor zaten arkadaşlar. Örttüm onu. Yorum var mı bu arada?
Evet. Fatma abla marifetli tarifini alın.
Kim demiş onu?
Birisi.
Birisi demiş.
Orta, ortaya karışık.
İsmi var mı? İsmi ortaya karışık. Evet, ortaya karışık. Hoş geldin, sefalar geldin kanalıma. Şenlendirdin kardeşim. Ee, yüreğine sağlık bu arada. Sana da günaydın olsun, hayırlı pazarlar olsun. Merdane ile şöyle açarız, ister oklavayla. Evet, ocaktakini da çevirelim bu arada. Hemen yardım ettiler. Burada ateş yok, onu göre söyleyeyim. Çok az yanıyor. Burası biraz fazla. Hemen yağını sürelim. <coughs> Arkadaşlar yağı da süreceğiz. Hemen gözlememizin yağını da dokunalım. Şöylece görüyorsunuz değerli takipçilerim, mis gibi. Kaç tane gözleme yaptım bu arada? altı yedi tane gözleme yaptım arkadaşlar. Tabii bir yandan yediler. Yiyen oldu çünkü siz kalkmadan yediler onlar. Şimdi devam ediyoruz. Diğer gözlememizi de arkadaşlar görsünler. Biraz un atalım. Zeytininizi, peynirinizi koyun. Yanına yoğurdunuzu çıkarın. Çayınız sıcak pişti. Gözlemeleri hemen e, zaten az kaldı. Ben video çekerken pişirmiştim. Hemen yağlayalım o gözlemeyi bu arada.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şöylece gördüğünüz gibi ortalığı dağıtmak yok arkadaşlar. Sinir oluyorum ben. Ortalık bir yandan dağılırsa bir yandan topluyorum. Onun için görüyorsunuz gözlememizi yağlayalım böylece. Evet arkadaşlar. Gözleme yağlanıyor. Yardıma geldiler bu arada. Hemen arkadaşlar. Şöylece. O gördüğünüz kırmızılıklar arkadaşlar baharat var ellerimde. Onun için baharat kırmızı oldu.
Oo.
Kabardı zaten. Hepsi kabardı. Görüyorsunuz arkadaşlar şu gözlemenin kabarmasını izleyin. Ben bu arada hamurumu yazayım. Hemen katıyorum mayayı. Ondan sonra başlıyorum hazır şeye. Yumak tutuyorum. Bekletme yok. Beklerse hamur parçalanır.
Aa, ay çok güzel gözüküyor.
Çevirelim istersen.
Nasıl oldu kız?
Şöyle aşağıdan gösterseniz daha iyi olur şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Balon gibi kabardı arkadaşlar.
Baloncuk oldu.
Hemen dediğim gibi fazla mayayı getirmeyin. Tabii ki yazarken çok zorluk olur değerli takipçiler.
Tam patlattım.
Patlasın, önemli değil. İçi de pişer bu arada. Zaten kabar kabaracak kadar. Oradan tutarsan hava tekrar kabarıp yapabilir yani. Hava kaçan yerleri kapatırsanız. Evet arkadaşlar. Diğer hamurumu da yazdım bu arada. Mayayı gelmesin lütfen arkadaşlar. Hamurlarınız mayayı gelirse e, hamurunuz yazamazsınız. Daha zorluk olur. Evet, açtım ben bu arada hamurumu. Kıvrım kıvrım da oldu. Şöylece gözlememiz pişti, görüyorsunuz. Ben bu arada diğer hamurumu sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Köşesi de kıvrılmış.
Evet, şöylece şuraya alayım. Şuradan izlesin değerli takipçilerim bir de hamuru yapış şeklimi. Evet arkadaşlar. Şöylece koydum. Bakın sizi buradan izleyin diye arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuzdur. Şöylece patatesimi önce yağı da sürebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben patatesi almış bulundum elime. Önce yağı fırçayla da hamuru gezdirebiliriz. Kenarlarına doğru yapmıyoruz arkadaşlar. Ortalara doğru. Bir pazı kaldı ee, ve patatesimiz de var. Kaynanmış. Evet arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle patateslere doğru yağımızı gezdirelim. Yağ, patatesler yağlansın. Köşeleri kapatacağımız için sıkıntı yok. Fazla yağ olmasını zaten istemiyoruz. Tuzunu hafif atalım. Tamam, öbürünü atmayız. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, hemen kapatıyorum hamurumu. Şu taraftan da kapatıyorum arkadaşlar. Ve tekrar patatesimizi rendeleyelim. Peynirli yapalım isterseniz, patatesli yemezse.
Kaşarlı olabilir.
Kaşarlı hamur var bir tane. Onu da öyle yapalım.
Bunu çıkartalım falan.
Arkadaşlar benim torun patatesli yemeyebilir. Torun var. Evet arkadaşlar, patatesi fazla haşlamadım arkadaşlar. Hafif haşladım. Çok böyle e, diri de değil. Orta gare haşladık arkadaşlar. Onları ıslatırsın içinde, onları başka bir su al. İçine koyarsan daha çabuk olur. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yağını şuradan ben de alayım. Şuradaki yağdan koyalım en iyisi.
Şunu değerli takipçilerim şöyle yağ, fırça yardımıyla şöylece bu sefer de bu şekilde yağladım. E, tencerede yağ vardı arkadaşlar. Hemen katlıyorum.
Ben şu senin yayınını paylaşayım şurada dur.
Paylaş. Nerede paylaşmak istiyorsan orada paylaş.
Güzel bir ortamda paylaşacağım.
Paylaş canım. Şimdi arkadaşlar ocağımızı, hamurumuzu gönderelim. Bu sefer tersinden atayım şöyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gözlemelerimiz pişti arkadaşlar. Diğer hamuru sizlere göstermeyeceğim değerli takipçilerim. Ee, yorumlarınızı bir ok, ben çevireyim artık onu. Sen bak işimize. Çünkü öbürünü sana hazırlayacağım. Bir okuyayım bakalım. Hello'nun minnoş dünyası. Olsa da yesek demiş. Vallahi demiş. Ee, gelirsen sen de yersin kardeşim. Neredeysen çık gel hemen. Karnımız açıktı yahu demiş. Ok. Ortaya karışık. Abla bize de gönder. Kardeşim inanır mısın? İmkan olsa ben burada size akşama kadar bin gözleme çıkartırım. Akşama kadar bin tane. Görüyorsunuz hiç duman yok ortada. Aspiratörü açtım. Hamurlarımı da bu şekilde şöyle. Bu pisleş biraz zor çeviriyor. Evet arkadaşlar hemen de yağlayacağız. Fazla kızartmadan yağlıyoruz. O kadar kişi geldi ki ilk başta arkadaşlar üç beğeni var. Ee, kardeşlerim e, bu tarz videoları sevmiyor galiba. üç kişi beğenmiş. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kanalıma geldikleri için.
Bak daha soğuk.
Şöylece çevirelim tekrar. Evet arkadaşlar, gözlemelerimizin son gözlememiz, hamurumuz kaldı. Onu da şimdi yapacağım ve içerisine başka bir şey koyacağım. Ama arkadaşlar onu da başka şekilde göstermek istiyorum. Canlı yayınıma katılan arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Karnımız acıktı demiş, yahu demiş, ortaya karışık. Hemen kalkıp gözleme yapabilirsin kardeşim. Ben yakın olsa sana burada istediğin kadar gözleme yaparım. Peynirli, patatesli, kıymalı hiç sıkıntı yok. Görüyorsunuz ocak telaşı etmeyin. İlla tavada olmaz. Evinizde bir tepsi varsa tepsiyi de çevirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kalp geliyor bu arada. Ee, çok sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şu gözlememi bir getirin göstereyim şurada kalanları. Şöyle şuraya koyalım. Evet arkadaşlar kalanları gösteriyoruz. Bir yandan yediler dediğim gibi şöylece koyalım. Şunu da alalım şuradan.
Arkadaşlar görüyorsunuz üç gözleme kaldı. Sizlerle yaptığım gözleme ve dördüncüyü diğer hamurumuzda şimdi pişireceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımda takiplerinizi bekliyorum değerli takipçilerim.
Buraya mı yapıyor? Ee, buraya, buraya, kola, bacak, neresi gelirse.
Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Öyle diyor.
Acıyor mu?
Hayırlı tatiller bugün.
Aa, acıyor.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Evet, artık acıyor. Bir ay böyle giriyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bazen girerken bile acıyor. Öyle. Ama senin sayende olmayacak. <laughs> Ve bunu yiyeceğim.
Açılmış mı belki?
Ya, dolmuş ilacı abla.
Nereden anlıyor musun olduğunu?
Evet arkadaşlar, tabii ki gözlemenin kokusunu duyunca herkes geldi arkadaşlar. Ve e, ben de bu arada e, sizlerle beraber gözlememizi pişirdik.
Canımız çalışıyor.
Değerli altı da pişsin. E, gözlememizi indirelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ay canım. Ya ya.